Asortie Mobilya Gafur Yılmaz. Arkadaşımızın başarısını alkışlamak ve yerinde izlemek üzere kendisiyle şu anda buradayız. Kendisini hem sanatkar olarak hem insan olarak çok severiz. Üretir, güzel işler yapar. Yaptığı işlerde de sektörü yukarıya taşır. Bu fuarda güzel şeyler gördük ama bu yapılan güzellikler dışarıya tam yansıtılmadığı kararındayız. Yani ben burada Cengiz Bey'e katılıyorum. Dışarıdan gelen iştirakçilerde bir zayıflık, müşterilerde bir zayıflık var. Biz firma olarak bunun önüne geçmeyi ihracatta bulduk. Şu anda 32 ülkeye ihracat yapıyoruz. Dubai'de de bir yeni mağaza çalışmamız var. İnşallah kısmet olursa 35 güne kadar Dubai mağazamızı da açacağız. Bu emeğin karşılığı için insanlar çok uğraştı. İnşallah bundan sonra daha iyi olur, daha güzel olur. Her şey Türkiye için. Teşekkür ederim.